Cildin kalitesi yaşın ilerlemesinin yanı sıra yoğun iş ve yaşam temposu, güneş ışınlarına fazla maruz kalma ve beslenme gibi faktörlerin etkisiyle de bozulabilir. Günümüzde modern tıp sayesinde cilt kusurlarını tedavi etmenin farklı ve etkili yöntemleri bulunuyor. Bu yöntemlerin en sık tercih edilenlerinden biri de mezoterapi.
Cildimiz genetik faktörlerden dolayı yaşlanabildiği gibi çevresel etmenlerden dolayı da yaşlılık belirtileri ortaya çıkabilir. Zamanla yaşlandıkça cildimiz yer çekimin etkisiyle de böyle ufak ufak aşağı düşmekte, kırışıklıklarımız artmakta. Cildin neminin azalmasıyla parlaklığının azalması görülmekte. Cilt gençleştirme tedavilerinde mezoterapinin yeri bence ilk sırada. Ee, şöyle doğal, genç yaşlarımızdaki ışıl ışıl aydınlık cildi cilde kavuşabilmek için e, özellikle mezoterapi tercihinde e, hastalar bulunmakta. E, mezoterapi cilde kendi iyiliğini geri sunabildiğimiz bir tedavi yöntemi. Işıltılı, canlı, parlak, sıkı bir görüntü, hem yüzünü şişirmeden hem mimiklerini değiştirmeden e, kendi olduğunun en iyi halini sunabildiğimiz bir tedavi olduğu için son zamanlarda insanların tercihi hep bu yönde olmakta ve haliyle de en sık uygulanan tedavilerin en başına geçmiş durumda.
Mezoterapide küçük miktardaki ilaçlar enjeksiyon yöntemiyle direkt olarak problemli bölgeye verilir.
Mezoterapi küçük bir e, iğne yardımıyla cildin altından birer ikişer santim arayla, belki nokta teknikleriyle cildin altına vitaminler, mineraller, aminoasitler, peptitler, kolajen, hyaluronik asit dediğimiz cildi besleyen, onaran, e, iyileşmesini sağlayan ürünlerin enjekte edildiği tedavi yönteminin adı. Küçük özel iğneler yardımıyla bunu derinin altına verdiğimizde deri kendini cilt altında hücrelerin, fibroblastların e, yenileme özelliği sayesinde iyileştirmekte ve dışarıdan biz daha aydınlık, canlı, parlak bir cilde kavuştuğumuzu görmekteyiz.